Merhaba, size vulkanizasyon ve devulkanizasyon işlemlerini anlatacağım. İlk önce vulkanizasyondan bahsedelim biraz. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Charles Goodyear vulkanizasyon işlemini tesadüfen keşfetmiştir. Vulkanizasyon, kauçuk gibi polimerlerin kükürt ile karıştırılıp ısıtılan polimerlerin daha iyi özellikler gösteren, daha dayanıklı bir malzemeye dönüştürülmesi işlemidir. Kauçuklar, çapraz bağlanmamış ama çapraz bağlanabilme özelliğine sahip, yani vulkanize edilen polimerlerdir. Yüksek sıcaklıkta ve deforme edici kuvvetlerin etkisi altında koyu sıvımsı akış özelliği gösterirler. Böylece uygun şartlarda şekillendirilebilirler. Çapraz bağlanabilme özelliği vulkanizasyonla açıklanabilir. Vulkanizasyon, kauçuğun kimyasal yapı değişikliğine uğrayarak ve geri dönüşümsüz olarak elastik özelliklere sahip bir duruma gelmesi ve getirilmesi işlemidir. Vulkanizasyon öncesi yüksek plastik özellikler, vulkanizasyon sonrası yerini yüksek elastik özelliklere bırakır. Vulkanizasyon, çapraz bağlanma özelliği vulkanizasyonu sağlayarak maddenin miktarına, aktivitesine ve reaksiyon zamanına bağlıdır. Bu özellik vulkanizasyon derecesi ve çapraz bağlanma yoğunluğu olarak ifade edilir. En çok kullanılan kükürt vulkanizasyonunda diğer katkı maddelerinin, özellikle kullanılan hızlandırıcıların cins ve miktarına bağlı olarak farklı çapraz bağlanma şekilleri oluşturabilmektedir. Vulkanize kauçuğun özellikleri büyük ölçüde çapraz bağlanma şekline ve yoğunluğa bağlıdır. Bunlar tek çapraz bağlanma yapısı ve komşu çapraz bağlanma yapısıdır. Devulkanizasyon. Atık lastiklerin geri gazanımı için kullanılan çevreye duyarlı yöntemlerden biri çapraz bağların koparılmasıdır. Devulkanizasyon olarak adlandırılan bu yöntem, kükürt-kükürt ve karbon-kükürt bağlarının seçici olarak koparılması şeklinde tanımlanan genel bir terimdir. Devulkanizasyon işlemi kimyasal, mikrodalga, ultrasonik, termomekanik, süperkritik karbondioksit ortamında gerçekleştirilen ve biyodevulkanizasyon olarak gruplandırılabilir. İlk olarak kimyasal devulkanizasyon. Bu işlem genel olarak granül hale getirilmiş vulkanize kauçuk ile devulkanizasyon kimyasalının sıcaklık ve basınç kontrollü bir sistemde ısıtılarak karıştırılması yoluyla yapılır. Devulkanizasyon için gerekli sürenin tamamlanmasının ardından karışım çıkarılarak içerisine herhangi istenmeyen bir kimyasal kalmaması için durulanır, filtreden geçirilir ve kurutulur. Benzoil peroksit kullanılarak yapılan bir çalışmada reaksiyon süresinin kimyasal konsantrasyonunun kükürtle vulkanize edilmiş doğal kauçuğun devulkanizasyonuna etkisi incelenmiştir. Devulkanize edilmiş kauçuğun yeni hazırlanan karışımlara mekanik özelliklerde herhangi bir olumsuz etki göstermeden yüzde kırka kadar karıştırabileceği görülmüştür. Bu yöntemin en büyük dezavantajı ise kullanılan kimyasalların toksisite içermesidir.
İkinci olarak mikrodalga devulkanizasyonu. Bu yöntem vulkanize kauçuğun kontrollü bir şekilde mikrodalga enerjisi verilerek çapraz bağların koparılması işlemidir. Mikrodalga enerjisi kauçuk molekülleri içerisinde moleküller harekete yol açar. Bu durum sıcaklığın yükselmesi ve bağ enerjisine göre sırasıyla bağların kopmasına neden olur. Kauçuğun yeterli miktarda mikrodalga enerjisi absorplaması için yeterli kadar polar yapıda olması önemlidir. Verilen enerjinin miktarı kauçuk ana zincirinde bulunan karbon-karbon bağlarının kopmaması için önemlidir. Dolayısıyla hızlı sıcaklık artışının önüne geçmek için işlem sonrası soğutma önemlidir. Epoksi reçinelerinin mekanik özelliklerinin iyileştirilmesi amacıyla yapılan bir çalışmada mikrodalga enerjisi kullanılarak devulkanize edilmiş atık lastik tozu ile epoksi reçineden kompozit malzeme üretilmiştir. Bu malzemenin mikroskop altında incelenen ara yüzey uyumluluğunun işlem görmemiş atık lastik tozu ile hazırlanan kompozit malzemeye göre daha iyi olduğu gözlemlenmiştir. Yüksek maliyeti olması ve çok dikkat gerektirmesi bu yöntemin dezavantajıdır. Üçüncü olarak ultrasonik devulkanizasyon. Ultrasonik devulkanizasyon için basınç altında ekstrüderde ilerlerken ısının kauçuğa ultrasonik dalga uygulanır. Bu kauçuk ağ yapısındaki akustik kavitasyona neden olur. Çapraz bağların kopmasıyla devulkanizasyon gerçekleştirilir. Atık lastik tozu boyutunun ultrasonik devulkanizasyonuna etkisini incelemek için yapılan çalışmada otuz ve on mesh boyutlarında sahip atık lastik tozu kullanılmıştır. Ekstrüder sıcaklığın yüz seksen ve iki yüz elli derece olarak ayarlandığı çalışmada otuz mesh boyutta ve iki yüz elli derecede daha iyi mekanik özellikler gözlemlenmiştir. Termomekanik devulkanizasyon. Termomekanik devulkanizasyon temel olarak kayma gerilmeleri yardımıyla atık kauçuğun plastikleştirilmesi ve ısıtılması esasına dayanır. Uygulanan kayma gerilimini bağların koparılması için yeterli ısıya ulaştırılmasını sağlamaktadır. Bu yöntemde granül hale getirilen atık kauçuk ekstrüderden geçirilerek belirli bir sıcaklıkta plastikleşene kadar işlem devam eder ve devulkanizasyon sağlanır. Ancak sistemde oluşan kayma gerilimlerini ana zincirleri, ana zincirlerde kop, bağ kopmalarına neden olmaktadır. Bu durum geri kazanılan atık kauçuğun mekanik özelliklerde orijinaline göre ciddi düşüşe neden olmakta, bunu engellemek için bazı katkılar kullanılmaktadır. Termomekanik devulkanizasyon işlemi esnasında kontrol edilen ve ölçülen özellikler incelendiğinde kauçuğun sıcaklığının ve tüketilen spesifik mekanik enerjilerinin önemi göze çarpmaktadır. Rotorlar tarafından tüketilen enerjinin devulkanizasyon oranı ile doğrudan ilişkili olduğu görülmüştür.
Beşinci olarak süperkritik karbondioksit ortamında devulkanizasyon. Bu yöntem yenilikçi, umut veren ve temiz bir teknoloji olarak karşımıza çıkmaktadır. Süperkritik karbondioksitin karşılığı kullanılmasındaki en önemli nedenler toksik ve tutuşabilir olmaması ve kimyasallarla reaksiyona girmemesi olarak sıralanabilir. Ayrıca kritik sıcaklık ve basıncının düşük olması da önemli bir etkendir. Son olarak biyodevulkanizasyon. Biyodevulkanizasyon yöntemi, vulkanize kauçuğun kullanılan kükürt çapraz bağlarının mikroorganizmalar yardımıyla seçici olarak parçalanmasıdır. Ana zincire zarar vermeden gerçekleştirilen bu işlem, kükürdün oksidasyonu veya indirgenmesiyle kauçuğun yüzeyinde gerçekleştirmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.